Evet, merhaba, hepinize selamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eskileri yad edeceğiz. Böyle bin dokuz yüz doksanlara sizi götürecek güzel bir atari buldum. Bunu bir yerden sipariş verdim. Fiyatına falan bakarız sonra. Fiyatı gerçekten çok önemli değil ama işte böyle eskilere götürecek, böyle bir değişik nostaljik bir hava katacak bir şey olsun diye videosunu çekiyorum. Ben de bin dokuz yüz doksan doğumlu biri olarak bu Atari'lerin falan böyle çok fena meşhur olduğu bir dönem o zaman. Babam ilk Rusya'dan getirmişti. Rusya'da işçi olarak çalışıyordu. dokuz on ay gitmişti oraya, geldi, Atari getirmişti. Ben Atari'yi oradan biliyorum ama daha sonra böyle beş altı yedi yaşlarıma kadar gerçekten böyle komşular, o eski böyle komşuluk vardı. Komşunun çocuklarıyla beraber böyle oturup oynamalar falan vardı. Şimdi aklıma o geldi. Hatta böyle oturduk işte Mario oynardık, Street Fighter falan vardı. Şimdi çok oyunlar aklıma gelmiyor. Bunun da içinde yüz otuz tane oyun varmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi kutuyu açayım. Evet, kutumuz böyle. Şimdi İstanbul Pendik'te böyle bir pasaj vardı. Pasajın içinde kasetçiler vardı böyle. Video eski kasetçiler falan vardı. Aynı zamanda bunlara böyle atari satarlardı falan. Bunun kokusu gerçekten, elektronikle uğraşıyorum. Yaklaşık otuz yaşındayım, otuz bir hatta. Yıllardır böyle elektronikle uğraşıyorum. Bunun kokusu gibi koku yok. Hatta ilk paket geldi, böyle bir jelatine sarmışlardı. Bunu açtım, dedim ya aynı mı kokuyor? Ya kokusu bile çok farklı bunun. Çok değişik bir şey. Tabii bizim zamanımızda eskiden bunda kaset vardı. Aldım ben de bunu aradım. Dedim ki ya kaset çıkmadı içinden. Abi dedi içinde dedi. Oyunlar içindeymiş, yüklüymüş. yüz otuz tane mi yüz elli tane mi ne kaseti varmış arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Böyle iki tane de kol var böyle. Şununla da ateş ediyorsun ama bu tüplü televizyonda oluyor herhalde. Yani bizim televizyonda olmayacak zaten. İnşallah umarım çalışır da. Şöyle bir kollarımız var abi. Güzel ya, ben gerçekten çok güzel. Evet, ne kadar aldık? yüz kırk liraya aldık. yüz kırk T L'ye aldık arkadaşlar. yüz kırk T L'ye Atari aldık. Yani böyle eskinin Atari'si. Belki kimsenin aklına gelmez. Kimse almaz. Şunu da söyleyeyim, Almanya'da da PlayStation beş dört yüz yirmi beş euro. Anlatabiliyor muyum? Yani artık siz oradan bir kıyaslama yapın. Evet, hem böyle böyle güzel bir sohbet yayını hem de böyle oyunların içeriğine falan bakacağım. Şimdi bir televizyona bağlayayım. Evet, kurulumunu yaptım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir oyunlarımıza bakalım. Demin söylediğim gibi yüz otuz tane falan oyun varmış ama çoğu zaten aynı oyunlar içerisinde. F bir R C'den başlayalım. Şöyle start diyoruz. Aa, çok güzel ya vallahi.
Ne oynardık var ya, böyle mahallenin çocukları falan böyle toplaşırdık. O zaman tabii bu zamanki gibi değil. Komşuluk kültürü falan var. İnsanlar güvenip çocuklarını komşularına vesaire emanet ediyorlar. Çaya geliyorlar vesaire. Şimdi mesela ben bir sitede oturuyorum. Kimse birbirini tanımıyor. Yani ben beş sene oldu kimseyi tanımam yani doğru düzgün. Tabii o dönemle bu dönem bir değil abi. O dönemler gerçekten güzeldi. İnsanların böyle hoşgörülü olduğu, böyle temiz olduğu falan günlerde. Evet, sadece oyunlara bakmayacağız. Hani hep böyle tanıtım videoları falan yapıyoruz. Hem böyle eskilere analım hem de böyle e, şey yapalım. Yani bir sohbet edelim vesaire diye böyle bir video çekeyim dedim. Sese bakar mısın ya? Aa, unutmamışım da bak bak nasıl geçiyorum. E ne oldu be? Evet, ilk oyunumuz buydu. Böyle bakalım ya ne var diye. Kontra neydi ya? Hatırlıyorum ama. Kontra bu ne lan? Vay. Aa, bu şey Kontra, ben Street Fighter falan diyordum. Bu muydu acaba? Demek ki buymuş. Dur bakayım. <laughs> Abi oyuna bakar mısın? Ya televizyon e ne oldu? E nasıl çıkacak bu? Oğlum ben hep suda gidiyorum ya. Vay baksana. P U B G Mobile. Hatırlamıyorum ki abi oyunu. yirmi beş kaç? Ne yirmi beşi? Ne yirmi yedi senesi olmuş. üç dört yaşındayken vardı benim Atari'm ya. Dur şuradan çıkayım. <laughs> Suda geçti hayatımız. Evet, bu da böyle kontra. Hatırlayan varsa bu da yorumlara belirtin ha. Aa, öldüm. E oradan abi nasıl geçeceğim ben ya? Game over. Bakalım ya diğer oyunlara da geçelim.
Evet, gerçekten güzeldi ya. Bak şimdiki diziler gibi de değildi. Mesela o zaman böyle Süper Baba vardı. Ondan sonra Çiçek Taksi vardı. Sıdıka vardı. Hep böyle yapıcı dizilerdi arkadaşlar. E, ve o zaman hani mesela böyle YouTube'da falan çok paylaşılır, tamam mı? Hatta biraz sesini kısayım. İşte RTÜK A F K falan diye. Aslında RTÜK A F K falan değildi yani. Gerçekten hiç kötü bir şey yoktu. Hep yapıcı diziler vardı. Yani aile bağlarını, komşuluk bağını. İşte bizim mahalle mi öyle bir şey vardı mesela. Bir mahallede geçiyordu. Gene demin söylediğim gibi Çiçek Taksi, Sıdıka, böyle yapıcı diziler vardı yani. Hani böyle bozucu diziler değildi. Şimdi bakıyorsun abi, uyuşturucu çeteleri, işte mafya babaları vesaire. E çocuk illaki ailesiyle oturup onu izliyor. E diyor ki ben de böyle olacağım diyor. Ona özeniyor. Gerçekten öyle. E aynı şekilde işte tecavüz dizileri, işte böyle entrikalar, yok yengeye bilmem ne, ensest diziler vesaire. Yani milenyum dedikleri çağ var ya, mesela o zaman hatırlarım doksan dokuz sanırım Deli Yürek çıkmıştı. Tam o da böyle çok kötü bir dizi değildi ama ilk böyle hani o mafya vari işte böyle dizilerin çekildiği tarihti. Yani o ne olduysa iki bin yılından sonra oldu diyebilirim yani. Gerçekten yoktu. Hani A F K falan da değildi abi. Diziler gerçekten çok iyiydi. Sadece Sine beş vardı böyle <laughs> karıncalı. Hatırlarım yani. Güzeldi yani. Bence o dönemler bence bu dönemlerden daha güzeldi. Demin söylediğim gibi şimdi kimse kimseyi tanıyor. Ne komşuları tanıyorsun vesaire. Evet, şey Mario nerede abi? Mario yok. Yani aslında yapıcı olalım diye bizi böyle beynimize empozite ederek böyle iyicene bölücü yaptılar ve birbirimize gerçekten düşman ettiler. Kötü şeyleri bize böyle iyi şeymiş gibi hep böyle beynimize soktular. Şimdi bakıyorsun en fazla böyle şey alan mafya dizileri, yani böyle uyuşturucu satanlar, baronlar veya işte böyle tecavüz dizileri vesaire. Gerçekten o da bizim Türklük benliğimizi, yani insan olma benliğimizi gerçekten yok etti diyebilirim. E şey yok. Mario yok. Ben atlıyor muyum ya? Görmüyor muyum acaba? <laughs> Evet, zaten bir sohbet yayını ve böyle eskileri konuşalım diye hiç böyle bir şey yapmamıştık. Böyle bir şey yaptım. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Deret det deret det. Mario'ya girdik arkadaşlar. Abi ben bunu bitirmiştim herhalde ya. En son prensesimi öpüyor. Ne oluyor? Mario dur. Şuraya baksana. Şimdi abi kol mu bozuk anlamadım ya. Heh. Mantarımızı yiyelim, gücümüzü birleştirelim baba. Evet. Aldık gidiyoruz. Şimdi bunları ezince şey veriyor. Hop. Puan veriyor.
Aha, ağzımızdan alev çıkıyordu değil mi? Bak unutmamışım abi. abi. Daha bunu da puan, bunlarla puan topluyorsun. Güzeldi ya, ben ne bileyim yani mahalledeki böyle çocukların top oynaması, birbirine sahip çıkmaları, abileri vesaire, komşuluk kültürü, bunlar bizim benliğimizde de var arkadaşlar. O Anadolu insanın benliğinde de var yani. Şimdi bakıyorsun yok işte TikTok'muş bilmem nedir. <laughs> Koca koca adamların böyle saçma saçma şeyler çekip kendilerini rezil ediyorlar. Mesela çok karşıyımdır öyle TikTok'a falan ama kapanmasını da istemiyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü öyle insanlar varmış yani. O programlar çıktıktan sonra da o programlar çıktıktan sonra da bu insanları tanımış olduk yani. Ama benden mesela size, yaşınızı bilmiyorum tabii takip edenler falan ama bir kardeş tavsiyesi, çocuğunuza böyle tableti verirken işte TikTok gibi programlara izin vermeyin. YouTube'a tabii ki izin verin ama kontrol edin yani ne izliyor bu diye. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle boş beleş TikTok'a falan vermeyin. Çünkü oradaki insanları gördükçe ya diyor ben de bunun gibi olacağım. Örneği çok var ve böyle saçma saçma hareketler yapabiliyorlar. Yalnız ne oynadım ama ha. Ben sardı abi, videoyu bitireyim. <laughs> Ben devam ederim buna. Dur şuradan da şöyle pıt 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 ya var ya. Abi eski Mario'culardan kim kaldı? Yengeyi kurtaracağız Mario abi. Yengeyi alacağız. Ananı. Tıt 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 tın tın. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Zaten şu an düştü, <laughs> kırıldı. Kırılsın, daha işimiz yok. Kırılmadı da. Eğer isteyen varsa gönderebilirim. Çünkü artık yapacak bir şeyim yok. Sadece böyle bir sohbet yayını. Bir de eskileri böyle tanıtımını yapalım, böyle şey yapalım diye. Eskileri böyle sizle paylaştık. İsteyen varsa gönderebilirim. Yorumlar kısmına belirtin. Ee, size <laughs> gönderebilirim. Evet, video buraya kadardı. Evet, şimdi geldi şu H P'nin vereceğimiz hediyeye arkadaşlar. Hediye diyoruz biz buna. Kesinlikle, çünkü bu ürünler bana bedavaya geliyor. Yani para vermiyorum ben bunlara. Bu H P'nin D H seksen on. Şimdi ben bunları böyle gönderiyorum. Sadece zaten kutusunu falan açıyorum. Sıfır değil. O yüzden böyle bir çekiliş vesaire deme çok mantıksız geliyor. Sadece bunu böyle programla yapmamız da şuradan kopyalayayım, şuraya yapıştırayım da. Gerçi yapıştırmıştım demin. E, bunu böyle yapmamızın amacı da şey değil yani. Ya bir kar amaç yürütmüyoruz. Sadece benim işime yaramayacak. İşte hem de bizi takip eden, sağ olun bu arada üç bin dört yüz abone olduk. E, takip eden arkadaşlara bunları göndereceğim. Şimdi hep ve bütün artık aldığım bütün tanıtımını yaptığım bütün ürünlerde aynısını yapacağız. Yani videoların sonuna da bir sonraki videoda da şey yapacağız arkadaşlar.
Çekiliş yapacağız. Şu get comment'i basalım. Yorumlarımız gelsin. Şimdi şöyle söyleyeyim, bak burada altmış altı yorum diyor. Burada yüz tane yorum var. Bu altmış altı yorumu niye alıyor biliyor musunuz? Ee, hemen böyle videoyu izlemeden katıldım yazıp işte bir şeyler yapıyorsunuz ya. O yüzden onlar geçerli olmuyor. altmış altı yorum varmış. Şöyle start'a basalım. Esma Taş, Dilek Demir Öztaş arkadaşlar. Şu arkadaşımız, şöyle alayım ben bunu. Kazanmış. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bir de yedek seçeceğiz. Onu da şöyle not defterine yazayım da unutmayayım. Şimdi bir de yedeğe bakalım. Evet, Ömer Şahin de ikinci kazananımız arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şunu da şöyle yapayım. Yedek. Şimdi ben bu videonun altına şeyi koyacağım. Instagram adresimi yazacağım. Oradan bana ulaşın. Aynı hesaplarla, yani buradaki yaptığımız hesaplarla. Abi ben kazandım diyeyim. Esma da yazsın, Ömer de yazsın. Çünkü beni ekleyin. Şey olmazsa Ömer'e göndereceğim. Evet, video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın.